Çeşit çeşit özelliği, şık ve ergonomik tasarımı ve iyi performansıyla karşınızda Canon E O S iki yüz D. Bu videomuzda bu makinamızı inceleyeceğiz. Acaba almaya değer mi yoksa değmez mi onu irdeleyeceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle kameramız gördüğünüz gibi şöyle elimize alalım. Çok güzel bir tasarıma sahip. Üzerindeki tuşları olsun, ekranı olsun, kendisi olsun, etrafındaki giriş kapakları, her şeyi çok güzel gözüken bir D S L R makine kendisi. Şöyle basitçe özelliklerinden bahsedelim. Temel özelliklerinden kendisi crop sensör bir makine. A P S C yani full frame değil. yirmi dört megapiksel ve iki bin on yedi model. iki bin on yedi yılında çıkmış bir cihaz ve buna rağmen günümüzde hala gideri olan çok güzel kullanışlı bir cihaz. İçerisindeki görüntü sensörü Digic yedi diye biliyorum. Digic yedinin çıkış tarihi şu an aklımda değil fakat size çok güzel kaliteli fotoğraflar sunabiliyor kameramız. O zaman hemen açalım. Açıp inceleyelim. Şöyle sağ üzerindeki açma kapama butonunu görüyoruz. Burada bir off kısmı var, kapalı kısmı, on kısmı var, açık ve fotoğraf modu. Bir de yanında video modu var. Canon bu makinesinde video çekmek isteyenler için böyle bir özellik yapmış. Kamerayı video için kullanacaksanız buraya açıyorsunuz. Biz şimdilik on kısmına getirelim ve kameramız açıldı. Şu an içerisinde bir kart takılı değil. O yüzden böyle bir uyarı aldık ve çektiğimiz fotoğrafları şu anlık kaydedemeyeceğiz ki zaten şu an burada bir şey de çekecek bir şey yok, görüyorsunuz. Evet, böyle güzel bir arayüzle karşılıyor bizi. Şu butonumuza bastığımızda böyle bizi lensten, e, görebileceğimiz bir açıyı alıyor. Lensimizi de böyle etrafı görebiliyoruz. Tekrar bastığımızda tekrar buraya geliyor. E, makinemizin I S O aralığı olarak en düşük, e, yüz I S O'ya ulaşabiliyoruz. Pardon, Q'ya basmayı unutmuşum. En düşük yüz I S O, en yüksek ise gördüğünüz gibi yirmi beş bin altı yüz I S O'ya çıkabiliyoruz. Ve yükseltilmiş I S O değerleriyle de elli bir bin iki yüze kadar gidebiliyor. Şimdilik bunu tabii ki de öyle bir sayıda tutmak yerine iki yüze alıp bırakacağım. Gördüğünüz gibi dokunmatik ekranımızda kullanması çok gayet kolay, kullanışlı. Çift tıkladığınızda şeyleri giriyor. Tekrar işte geri tuşuna vesaireye bastığınızda çıkıyor. Ee, yani parmak algılama olayı vesairesi çok güzel, çok rahat, kullanışlı. Ekranımızda gördüğünüz gibi hareketli bir ekran. Buradan çıkıp ön tarafa gelebiliyor. Böyle bunu ön tarafa getirip böyle vlog modunda kameramızı kullanabiliyoruz. Şöyle ekranı gördüğünüz gibi. Ya da yine arkasından ekranı kendimize çevirip bu şekilde de kameramızı kullanabiliyoruz. Yine gayet kullanışlı, yeterli. Ya da kameramızı işte kullanmayacağımız zaman ekranını korumak için bu şekilde kapağını kapatabiliyoruz. Vesaire, böyle çok güzel özellikleri olan dokunmatik hareketli bir ekrana sahip. Şimdilik şöyle koyalım ekranımızı geri. Pil ömrü olarak kendisinin altı yüz elli fotoğraflık bir pil ömrü var. Ki, e, Canon cihazlarda, özellikle D S L R Canon cihazlarda pil ömrü, e, özelliklerinde belirtilenlerden daha fazla dayanabiliyor. Yani siz bunu tam bataryayla belki de yedi yüz fotoğraf çekebilirsiniz. Ki altı yüz elli de yine tam batarya ömrü için gayet güzel bir sayı. Yanlışlıkla display butonuna bastım. Şu yukarıdaki display'e bastım ve ekranım e, gitti, vizöre geçirdi beni. O yüzden birazcık ekran kaybettim. E, video olarak sadece makinemiz yine e, hani güzel, yine size bin seksen p altmış F P S video verebiliyor. Ki bu güzel bir şey, yani H D altmış F P S güzel bir şey ama e, günümüzdeki işte dört K kameralar, e, hatta sekiz K kameralar düşünülünce e, video olarak çok da tercih edilesi bir makine diyemeyeceğim yine buna. Şu an fiyat olarak e, bu cihazımız sekiz bin beş yüz dokuz bin lira arası değişiyor. E, birazcık tabii kamera fiyatlarının da artmasından etkilendi kendisi. Fakat yine de piyasaya, genel piyasaya bakarsak fiyat performans kamerası diyebilirim buna. Çünkü performansına göre yine idare eder bir fiyatı var. Tabii ki de fiyat yüksek. Ancak genel olarak kamera fiyatlarına baktığımızda iki yüz D fiyatına değer bir cihaz diğerlerine kıyasla. Ee, bunun dışında optik bir vizörü var. Vizöründen bahsedersek işte optik bir vizör kendini uyku moduna aldı şimdi de. Tekrar açalım kendisini. Deklanşörüne bastığımda açılıyor. Gördüğünüz gibi bana tekrar kartın takılı olmadığını hatırlatıyor her seferinde. Butonlarını inceleyelim. Burada bir set tuşumuz var. Bu işte bizim bu ayarlara girmemizi sağlıyor. Etrafındaki e, analog joysticklerle içinde gezinme yapabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada bir e, setten geri çıkarsam, pardon şöyle e, şuradan geri çıkarsam, yani dokunmatik ekranla da tabii ki de kontrol edebiliyoruz ama tuşlarından bakarsak işte buradan buna basarak diyafram ve shutter arasındaki geçişi ayarlıyoruz. İşte yukarısındaki şu halkadan da bu ayarlamalarımızı yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Bundan da yine kaydırarak bütün ayarlamalarını rahatça yapabiliyorum. Gayet kullanışlı bir halkaları var burada. Sonra burada görüntü ön izleme sırasında yakınlaşmamızı, uzaklaşmamızı sağlayan tuşlar var ki yine bu tuşlara bastığımızda mesela şu şekilde bu tuşlara bastığımızda e, A F modumuzu ayarlayabiliyor bize vesaire, bir sürü özellikleri var. E, altında işte görüntü silme butonumuz, yanında e, galeriye gire, girebilmemizi sağlayan tuşumuz. Bunların yerleri zaten hep sabit çoğu kamerasında. E, menü tuşumuz solda. Yanında da info tuşumuz var. Menü tuşumuza bastığımızda böyle yine güzel dizayn edilmiş tatlı bir menüye giriyoruz. Menümüzde bu şekilde değişik renklere, değişik efektlere sahip bir menü. Menüden de geri çıkalım. Makinemizin üstüne geldiğimizde asıl olay burada yaşanıyor. Asıl kameranın kullanımı burada. Mod kadranımız, modlarından da birazdan bahsederiz. Burada I S O tuşumuz kolay kullanımlı. Hani kameranızı ayarlarken yukarıdan I S O butonuna basarak direkt I S O ayarına girebiliyorsunuz. Tekrar bastığınızda çıkıyorsunuz. Buradan basıp halkamızla bunu Böyle gördüğünüz gibi kontrol edebiliyoruz. Tekrar bastığımızda çıkıyoruz dediğim gibi. Yanında da display var. Buna bastığımızda ekranı kapatıyor ve sadece vizörden görüntü veriyor. Tekrar bastığımızda bize ekranı geri getiriyor. Bu da yine güç tasarrufu için ya da yani ekranı kapatmak istediğiniz durumlar için kullanışlı, hızlıca basılabilir bir buton. Sonra giriş kısımlarından bahsedelim. E, kablo girişleri. Makinemiz bir fotoğrafçının ya da bir videografi e, ile uğraşan insanın arayabileceği her girişe sahip. Burada böyle bir kapağımız var. Bunu alttan kaldırıp yana doğru açtığımızda içerisinde H D M I girişi ve U S B girişini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada gayet kullanışlı, güzel takılıyorlar. Sonra kapağımızı geri takıyoruz yerimize. Kapakları da gayet sağlam. Hani ben etkileyici buldum. Yine çok güzel yapmışlar her şeyini. Sonra bu soldakini açıyorum. Burada da kulaklık ve mikrofon girişlerimiz mevcut. Görebildiğiniz gibi. Bunlar da yine gayet güzel. Harici mikrofon, kulaklık vesaire her şeyi destekliyor. Üzerinde yine kızağı mevcut. İşte flash, mikrofon vesaireyi üstüne tutturabilmek için. Ee, onun dışında bir de altında bir kapağımız var. Bu kapağın içinde de kart ve bataryamızı e, muhafaza etmemiz için bir bölme bulunuyor. Gayet güzel. Tekrar bir uyandıralım çocuğu. Tekrar uyudu. Uyandı. Çok güzel. Ee, bir de önündeki e, flash butonumuz burada. Ee, daha eski modellerinde flash butonları burada bulunur. Daha yeni modellerde buralarda oluyorlar. Buna bastığımızda şöyle öne doğru çevirip basalım. Bastığımızda gördüğünüz gibi böyle bir yine güzel şık dizayn olan kullanışlı bir flash çıkıyor meydana. Flash'ımızı da tekrar yerine takıyoruz ondan sonra. Önündeki kit lensi genel olarak makinenizi satın aldığınızda gelen lens. Ee, yine güzel Canon'un kit lensi uygun, kullanışlı on sekiz elli beşlik, şöyle yanından gösterebilirsem aynen E F S on sekiz elli beş milimetrelik bir lens, işte, e, makro değerleri yazıyor şurada vesaire. Güzel bir lens. Kullanışlı bir lens, yani fotoğrafçılığa yeni başlıyorsanız, bu makineyle başlıyorsanız bu lens sizi idare eder. Ama e, daha profesyonel amaçlar için düşünüyorsanız amacınıza uygun işte harici lensler satın almanız gerekiyor. Atıyorum işte portre fotoğrafçılığı için elli milimetrelik sabit bir lens, işte başka bir şey için sinema için yine sinema lensleri vesaire. E, bunlar ama kit lens size işi öğretir. Gayet güzeldir. Sonra mod kadranımıza bakalım. Mod kadranımızda gördüğünüz gibi şu an manuel modundayım. Bütün ayarlarını kendim yapıyorum. Bir yana kaydırdığımızda bu sefer A V yani diyafram öncelikliye geçiyoruz. Bu bize diyaframı ayarlama özelliği veriyor. Diğer ayarları makinemiz kendisi yapıyor. Biz diyafram değerimizi belirliyoruz. Burada da ekranında gördüğünüz gibi gayet güzel açıklıyor. Bu bize çektiğimiz nesnenin arka planını flulaştırma ya da açıklaştırma, e, imkanını sunuyor. Bir yanına geldiğimizde T V moduna geliyoruz. Enstantane öncelikli modu. Bu da hareketi ne kadar dondurup ne kadar hareket bulanıklılığı vereceğimizi bize ayarlıyor. Yine gördüğünüz gibi burada iki tane örneği var.
E, bu örnekleri mesela ben çok beğendim. Gerçekten hani, e, fotoğrafçılığı öğrenmek isteyen, yeni başlayan birisi için gayet güzel, direkt örneğiyle veriyor size makine. Sonra T V'den bir yanına geldiğimde program moduna geçiyorum. Program modumuzda bize enstantane hızı ve diyaframı otomatik ayarlıyor. Biz işte I S O, e, beyaz dengesi vesaire diğer ayarlamaları yapıyoruz. Yani şurada tamama basarsam gördüğünüz gibi, e, artık diyaframın ve, e, enstantanenin olduğu kutucuklar kapalı ama geri kalan bütün ayarları kendim yapabiliyorum. Program modu da yine, e, amatör fotoğrafçıların, e, manuele geçmekteki güzel bir yardımcısıdır. Sizi çok zorlamaz, çok baymaz ama kontrol verir size, iyi hissettirir ve benzeri. Ve bir yanında gördüğünüz gibi otomatik modumuz. Bu da otomatik akıllı sahne. Bu tamamen kameranın kontrolündeki bir mod. Siz yani şöyle göstereyim. Ben şu an buraya geldiğimde otomatik akıllı sahne sol üstte gördüğünüz gibi kendisi bir işlemler yapıyor ve benim sahnem, nesnem vesairem neyse bana ona uygun bir çekim sunuyor. Bu da otomatik modu yine kullanışlı, güzel, size idare eder seviyede, e, performans verebilecek bir mod ama hiçbir zaman size kameranın tam performansını ya da çekmek istediğiniz şeyi, sizin bakış açınızın, e, o estetiğini size veremez. Sadece, e, kendi parametreleriyle gördüğü ışık, gördüğü nesne, içinde bulunduğu ortamı tanımaya çalışıp bir ayar girer. Size iyi bir şey verir, kusursuzu vermez. Bir yanında flash kapalı modumuz var. Şunu kapatalım. Bu da flash açımının zorunlu, yani flash kapatmanın, özür dilerim, zorunlu olduğu ortamlarda kullanmanızı sağlıyor. Çünkü otomatik modda çalışıyorsanız, otomatik modun aynısı sadece flash'ı açmıyor. Çünkü otomatik modda çalışırken flash'ın yasak olduğu yerlerde çekim yapmaya çalışırsınız ve yeterli ışık yoksa kamera flash'a davranacaktır. Bu da bunu engellemenizi sağlayan bir modu. Yine çok kullanışlı, çok kişi tarafından kullanılan bir mod. Burada yanında yaratıcı otomatik var. Bunun içeriğine girdiğimizde mesela şöyle şuradan Q'suna basalım. Gördüğünüz gibi burada bize örnek olarak arka planı ne kadar bulanık yapmak istediğimizi falan seçtirebiliyor. Bu tıpkı buradaki A V modumuz gibi bize bu sefer otomatik diyafram ayarlamamızı sağlıyor. Vesaire. Diğer modlar bu. E, yaratıcı otomatik modumuz işte bize otomatik olarak diyafram ayarlamayı, sahnenin nasıl gözükmesini istediğimizi kameraya anlatmamızı sağlayan bir modu. Bir yanında özel sahne modu var. Bu modu yine çok güzel, e, bir modu. Yine otomatik modlar ama gördüğünüz gibi buradan içine girdiğimde bana bir sürü seçenek sunuyor. Portre, grup fotoğrafı, manzara, spor, çocuk, yakın çekim, yiyecek, mum ışığı, gece portre, elde gece sahnesi, ve H D R ters ışık kontrolü gibi bu otomatik modları makinenize tanımlayıp çekim yapacağınız nesneyi de ona anlatabiliyorsunuz ve size daha uygun, daha amacına hizmet edebilecek bir otomatik mod sunuyor. Ve mod kadranına geri döndüğümüzde son olarak yaratıcı filtreler var. Yaratıcı filtrelerde yine filtre seçe tıklarsak gördüğünüz gibi yine içerisinde bir sürü özelliği var. Şöyle en üstüne çıkalım bir şunun. Kumlu siyah beyaz, yumuşak odak, balık gözü efekti, sulu boya efekti, oyuncak kamera, minyatür, H D R standart tablo, H D R canlı tablo, koyu tablo, H D R işte gofre tablo gibi güzel fotoğraf filtreleri. Mesela buna girip böyle şey yaparsam artık, e, benim kameram daha değişik bir, e, efekt uyguluyor her şeye. Böyle de özel efektlerle yine çekimler yapabiliyorsunuz. Bunu şimdi tekrardan manuel moduna döndürelim. E, sizin de görebileceğiniz gibi, görebildiğiniz gibi çok fazla özelliğe, çok fazla seçeneğe sahip, çok hani, e, kurcalaması, bu seçeneklerle çekimler yapması eğlenceli bir cihaz. E, güzel bir cihaz. Burada N F C butonumuz var. Kameramız Wi-Fi, N F C, uzaktan kontrol vesaire hepsini destekliyor. Hepsine uyumlu. E, bu özelliği de yine çok güzel. Böyle menüsünün içerisinde de, e, gezinebiliriz. Yani menüsünde de yine bütün bize ayarlamaları, her şeyi veriyor. Gayet rahat bir menü dizaynı da var. Eski modellerine kıyasla en azından çok daha güzel bir, e, menüsü var. Vizörümüz optik vizör demiştim. İçerisinde dokuz adet odak noktası var. Bu noktalardan herhangi bir istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şurada tekrar şunun Q'suna gelip şuraya girersem gördüğünüz gibi burada o dokuz odak noktasını da gösteriyor. Vizörden içeriye baktığınızda bu noktaları görüyorsunuz zaten. Buradan istediğiniz bir tanesini ana odak noktası yapabiliyorsunuz. Mesela ben sağ üsttekini yapmak istedim diyelim, ona tıklıyorum. Soldakini yapmak istedim, ona tıklıyorum. Makine onun bir nesneye odaklamaya daha çok dikkat etmeye başlıyor. Bu da yine bu şekilde güzel bir özelliği. Diğer bütün özellikleri tabii ki de içerisinde. Eğer istek olursa, e, talep gelirse makinenin özel bir kullanım videosunu da hazırlayabilirim. Bu da gayet, e, hem benim hoşuma gider hem güzel olur. Sizler için de faydalı olabilecekse ne mutlu. Böyle bir cihaz. Bir de açma kapama butonundan bunu bir de video moduna alalım. Video moduna aldığımızda gördüğünüz gibi artık bizi vizörden ana ekrana atıyor. Vizörünü kapattı. Çünkü video modunda vizör kullanmak, e, pek mümkün değil. Çünkü ayna sistemiyle çalıştığı için vizör videoda olmuyor. Burada da gördüğünüz gibi gayet güzel. Şu an direkt kendisini, e, A I servoya aldı. Yani otomatik fokusa aldı. Gördüğünüz gibi onu hareket ettirdiğimde lensini sesini de duyabileceğiniz gibi hareket ettirip yine gördüğü her şeye odaklanıyor.
Bunu da yine ayarlarına gördüğünüz gibi bu sağ üstündeki Q'ya basarak girebiliyorum. Yine videonun içerisinde bütün ayarlara sahibim. İşte odaklanma modu, video kalitesi işte yirmi beş F P S mi elli F P S mi demiştim. bin seksen p altmış F P S çekiyor maksimum. Bunu işte bin seksen otuz F P S ya da yedi yüz yirmi p altmış F P S falan yapabiliyorsunuz yine tercihinize göre. Uzun süre basmayınca tekrar bizi ana ekrana atıyor. Burada işte zoom modunuz, her şeyinizi ayarlamanızı sağlıyor gerçekten. Yine kaliteli bir dizayn olmuş, güzel bir e, dizaynı var. Yani video olarak da kötü bir makine değil. Görüntü sensörü o kadar e, başarısız olmadığı için güzel bir e, video çıkartıyor. Sadece benim hani ilk başta söylediğim şey dört K desteklemiyor oluşu ve artık günümüz standartlarının sekiz K'ya doğru evriliyor oluşundan dolayı video olarak çok tercih edilesi bir şey değil. Ama fotoğrafçılık için size istediğiniz her şeyi verebilir. Kendi çekim amaçlarınıza uygun bir lens edindiğinizde, tabii e- e- elimi önüne koydum birazcık oraya odaklanmaya çalıştım. Seni tekrar fotoğraf moduna alalım. Evet. Ne diyordum? Ee, çekim isteklerinize göre uygun bir lens aldığınızda e, ve bununla beraber kullandığınızda sizi gerçekten çok tatmin edebilecek bir cihaz. Fotoğraf örneklerinden birkaçı ekrana gelsin, cihazımızın nasıl fotoğraflar çektiğini görün. Buyurun. Evet, fotoğraf örneklerimiz de bu şekildeydi. Bir de video olarak bakalım. Video olarak nasıl videolar çekebiliyor bu makinemiz? Biz buna bir elli milimetrelik lens bağlayarak bir kısa film çekimimizde kullandık ve kısa filmimizden birkaç sahne ekrana gelsin. Bu da böyleydi. Gerçekten üzerindeki elli milimetrelik lens sayesinde tabii ki de düşük ışıkta çok daha iyi çalışabildik. İşte f bir ikiye kadar açılıyordu yanılmıyorsam diyaframı. O yüzden e, grenlenme olarak çok sıkıntı yaratmadı bize. Fakat şuna emin olun, bu üzerindeki kit lens ile gren sıkıntısı yaşarsınız. Çünkü bu lens e, çok fazla ışık alamıyor içeriye ve I S O'ya abanmanız gerekiyor. Yüksek I S O eşittir gren ve benzeri. Tabii yine sensörünün başarısından dolayı hani işte daha eski kötü modelleri, kötü de demeyeyim de hani eski modellerine kıyasla daha yüksek I S O'lara çıkıp daha az gren verebiliyor size. O konuda yine başarılı. Ama uygun lensi almanız önemli. Bu cihazımız minik bir canavar ama e, lensimiz bu cihaz için yeterince iyi değil. E, kendisi şu an zaten bu cihaz aktif olarak e, fotoğrafçılık için kullanılmakta, e, düğün fotoğrafçılığında kullanılmakta, e, organizasyon fotoğrafçılığında kullanılmakta ve E, elli milimetrelik bir lensle kullanılmakta ve çok güzel işler çıkarıyor ortaya. E, gayet kullanışlı, almak isteyene tavsiye edilebilir bir cihaz. E, yani fiyatı tabii ki de yine asıl tartışma konusu. Fakat gayet güzel. Bu cihazımız da bu şekildeydi. Gerçekten e, benim etkilendiğim, beğendiğim bir D S L R makine oldu kendisi. Fiyat performans açısından baktığımızda. Yoksa bundan iyisi yok mu? Var. Bundan kötüsü yok mu? O da var. Ama fiyat performans olarak bu cihaz hakkını veriyor. Verdiğiniz paraya değmesini sağlıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Soru, görüş ve yorumlarınızı alt kısımda belirtmekten çekinmeyiniz. Kısa filmimiz de yakın zamanda piyasaya çıkacak. YouTube kanalımızda paylaşacağız. Onu da kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.